Çok olumlu şeyler söylememiş
Her şey okey. Her şeyi bıraktığım gibi. Herhangi bir problem yok. O yüzden rahatladım. Kendime geldim. Tam chill böyle. Yağız'la bir böyle sabah simge dinleyip kamerayı sağa sola attığımız yayındaki gibiyim şu anda.
Bir sakin bir Messi ya.
Messi ya. Defalarca 140 Curnos yazdım. Korkuyorum timeout ya da ban yiyeceğim diye. Salıyorum artık sevgili canım modlar. Ama yani 140 Curnos izlense de fena olmaz, son kez hatırladım. 140 Curnos'ta ne var ki dostum?
Maşallah hocam diye bir video attı.
Kötü maşallah maşallah.
Maşallah deyince.
olabilirim. Hatta iyi ki izlemiyormuşum dedirtmiş de olabilirim. Ama sanırım bu kez size kurban olsunlar bizim dizilere dedirtmeye geldim. Çünkü bu videoda gelmiş geçmiş en saçma Hint dizisi sahnelerini izleyeceğiz. Bu arada en baştan söyleyeyim, izleyeceklerinizin hiçbiri komedi dizisi değil. 10
Ya bir şey söyleyeceğim. Aranızda teyzesi, bakın halası değil. Teyzesi Hint dizisi izlemeyen var mı?
Benim.
Benim teyzem izliyor. Özellikle teyzeler izliyor bunu. <laughs> Bu Hint dizilerini özellikle teyzeler izliyor.
Yükseldikçe canınızı acıtacak, su ve sabunla laptop yıkayıp çamaşır ipinde kurutan kadını izlettirecektim ama bizim dizilerin Hint dizilerine aslında ne kadar da çok benzediğini gösterebilmek için başka bir sahneyi 10 numaraya aldım. Hani futbol için İngilizlerin icat ettiği ama en sonunda Almanların kazandığı bir oyundur diye bir laf vardır ya. Bakışma sahnelerinin de aslında Hintlilerin icat ettiği ama en sonunda Türklere de para kazandıran bir taktik olduğunu
Bu arada Türklerinki tamam, bazen çok uzatanlar oluyor falan ama asla Hintlilerinki kadar uzamıyor abi.
anlayacağınız bir sahne geliyor şimdi. Çünkü benim şu ana kadar gördüğüm işte bu en uzun bakışmalı Hint dizisindeki aralıksız bakışma adedi 34. Ama hemen tabi olur onlar, Hint dizisi bu demeyin, çünkü bu sayı Masumlar Apartmanı'nda 39'du. Yani boşuna demedik dünya rekoru diye. Ne oldu hani
Vay be, rekoru yine almışız, helal olsun.
Türk dizileri daha iyiydi derseniz bir durun. Çünkü daha videonun başındayız. Bu bakışmayla birlikte tam 5,5 dakika boyunca 1 metre önündeki şu Kadir Doğulu'nun Mumbai şubesine nişan alan kadın yanlışlıkla bu adamı vuruyor.
Oha, o nasıl bir nişanmış ya.
Peki sonra ne oluyor? Yine bakışıyorlar.
Tamam yeter, içim şişti.
Bir de hepsine kitlenip siyah beyaz filtre mi atıyor ya? Efe'nin eğimi dersek mi? Bu hafta içi Valorant yayını var.
Annem Valorant.
Bu hafta içi Valorant yayını var.
Annem Valorant.
Sizin bu şakalarınız artık canıma tak etti. Bir kere daha yapıldı bu şaka bundan önce. Yine çok sinirlenmiştim. Bu hafta içi Valorant yayını var.
Ama bu az önce gördükleriniz, hani şu siyah beyaz olmalar, ses efektleri, gitmeler gelmeler bir Hint televizyonculuk geleneği.
Ha.
Ve şimdi size bonus olarak bu geleneğin en nadide örneklerinden birini göstermek
Esra ne yazdı?
Yeni skin setini gördün mü?
Efe yeni skin'i gördün mü ya?
ZX, DJZ.
<laughs> Hala aynı falan demiş. Hayır görmedim.
<laughs> İğrenç bir insansın.
istiyorum. Nasıl? Dizi izlerken roller coaster deneyimi. Yani memlekette
<laughs> Trabzonlu jet dersek.
ineklerin bile dokunulmazlığı var, kurgucuların yok demek ki. Sahnedeki karakterlerin şokunu izleyene de yansıtabilmek için şoku önce kameraya, sonra da garibim bilgisayarın başındaki kurgucuya yaşatmışlar. 9 numara. Yerli Hintli fark etmez. Şu ana kadar gördüğünüz bütün bakışmaları unutun. Çünkü bu kez başrolümüz bir gorilla
Ne?
Çünkü bu kez başrolümüz bir gorilla bakışıyor. Neyle bakışıyor? Gorille. Nasıl diye sormayın. Bir goril başrol kızın odasına girip etrafı dağıtmaya başlıyor. Sonra da kızı alıp bir gökdelenin tepesine çıkıyor, değil mi? Yok. Kıza sırt çantası fırlatıyor. Kıyamam. Kız da yaralanmıyor mu? Daha sonra kız ve goril karşılıklı oturup romantik romantik birbirlerinin yaralarını sarıp bakışmaya başlıyorlar. İşte sahne bu. Bakın buradan Hindistan'a seslenmişim,
Eti Canga silinen sahne.
ne fayda? Bütün yönetmenlerin elini mahkum bırakan bizim kendi yerli dizi sektörümüze sesleniyorum. Bilin ki artık şu bakışma işi dünyanın bir yerlerinde maymuna dönmüş. 8 numara. Bizim dizileri izlerken deyip böyle eriyen birilerini görürseniz şimdiki sahneyi izletin.
Ne kadar da romantik.
Çünkü bizde romantizm anlayışı paspas atacak kadar elin oğlu sevdiği için aya kement atmış mehtabı çekiyor. Bu dizi zaten fantastik, neyini saçma buldun derseniz kurban olayım. Fantastik de ayı da kement atıp çekmezsin be. Ha?
7 numara. Hani geçen de dedim ya bizim şu hormonu bükülesice
Anime izleyenler. Boşu boşuna o fantazya hissini animelerde arıyorsunuz. Açın abi. Açın abi, izleyin. Birer tane şey. Hint dizisi. Olsun bitsin.
karakterler zamanı da bükebiliyor diye. Hindistan'da durum bizden daha beter. Bu sahnemizde de bir karakter bir evin içindeki merdivenden aşağı düşmeye başlıyor. Tam düşerken erkeğimiz de bir kudret patlaması yaşıyor ve kıza doğru koşuyor. Kız düşüyor, adam koşuyor. Kız düşüyor, adam koşuyor.
Az siktir Flash.
Kız daha da düşüyor, daha da derken adam Ronaldo gibi kayıyor, kız daha da düşüyor. Azıcık daha düşüyor derken kız biraz daha düşüyor. Dersin
<laughs> Ya git tut artık işte ya. Tutacaksın işte ya.
ki Burj Halifa'dan düşüyor ve sonunda kız düştüğü anda da önce kimin tuttuğuna bakıyor. Nasıl? Bizim dizileri daha mı bir sevmeye başladık?
Arya'nın tüyü şuradan şöyle düşüp önümden geçti.
Daha durun, listenin yarısına bile gelmedik. 6 numara. Hani demezsiniz ama olur ya. Şimdi Muratçım hiç bizim dizileri iyiymiş gibi göstermeye çalışma. Ya sonuçta bizde çocuk gelinlerin olduğu diziler de var. Onları ne yapacaksın? Derseniz çocuk damat vereyim ben size. 9 yaşındayken 19 yaşındaki bir kızla evlendirilen çocuğun hikayesi. Hani bizdeki çocuk gelin iğrençliğini aklamak için değil. Kanal değiştirirken ya da duyunca ağız burun eğdiğiniz Hint dizilerinden öyle inanılmaz da bir farkımız olmadığını göstermek içindi. 5 numara. Şimdi tam anlamıyla beyin yakan bir sahne izleyeceksiniz. Hani böyle konaklı dizilerde televizyon başındaki bakla ayıklayan teyzenin yılan dediği kötü gelinler vardır ya. Heh, işte Hindistan'daki bu dizide o yılan kadınlar gerçekten yılan. Bakın işte bu yılan kadın. Bu da onun devamı. İşte o devamıyla avını kıstırmış tirat
Az siktir, görsel efekte bak.
yılan kadın. Bu da onun devamı. İşte o devamıyla avını kıstırmış tirat at.
और देख इस मूर्ख ने क्या किया।
Neyse daha sonra kurbağa elli kadınla yılan kadın kavga etmeye başlıyor. Nurgül Yeşilçay da gelip onları izliyor.
<laughs> Az siktir lan, bu gerçekten Nurgül Yeşilçay olabilir mi? Bu nasıl bir benzerlik?
Neyse o başka bir olay da yılanın başını küçükken ezemeyen tarafından daha sıkıştırılıyor. Yakından böyle, uzaktan böyle duran ikinci
Neden abi, oynamış olamaz mı? Dedim.
Evet izledim. Orada da bir Türk abimiz vardı.
kadın da dakikalarca konuştuktan sonra birinci yılan kadın kurbağa elli kadını şişe takar gibi kazığa geçiriyor. Madem kazığın üstüne atacaktınız, iki kere kuyruğunuza sıkıştırıp
Kıvanç mı? İkinci sezonu daha izlemedim. İkinci sezonda Kıvanç Tatlıtuğ mu var? Ah siktir ya. Spoiler yedim. Ne haberlere falan çıkmıştır kesin bu. Spoiler olmuyor değil mi bu? Ben görmemiştir. Konuk oyuncu olarak var, çok bir şey bekleme. Bok gibi ikinci sezon. Değil mi? Hevesim kaçtı şu an biraz. Neyse ben Last Kingdom devam. Uhtred Ragnarsson devam abi. Gerçekten izlediğim en iyi dizilerden biri. Açık ara. Açık ara.
kadına ne anlattınız be bacım dediğimiz anda da bu yılan kadınların aynı zamanda ejderha olduğunu öğreniyoruz ya. Bak gülmeyin. Sonra Allah başımıza verir. Yani kaza geçirdikleri yetmiyormuş gibi sen kalk bir de kurbağa elli kadının üstüne alev püskürt. Peki o sırada Nurgül Yeşilçay ne yapıyor? İşte o da Beleştepe'den karşılaşmayı izlemeye devam ediyor. 4 numara. Şimdi de dünyanın gelmiş geçmiş en gereksiz yere uzatılan sahnesini izleyeceksiniz. Bir kadın bir adamı bıçaklıyor. İki kere sokup çıkarıyor. Evet, sahne bu. Peki sizce bu iki sokum kaç dakika sürebilir? 2, 4, 8? Tam 21 dakika.
Ya saçmalama abi ya. Nasıl ya?
22. dakikada da pamuk mu sokuyorlar? Yok, başka bir kadın gelip bıçaklayan kadını Hint kınasıyla dövüyor. Ha. Ne yapıyor? Anlatmayalım, görelim. Siz şimdi vantilatörden anlamazsınız. Bu kadının içinde kötü bir varlık var. En iyisi biz onu çıkarıp gösterelim diyerek çıkarıp gösteriyorlar. Ve içinden kötü kadın çıkan kadın da
Bu arada kötü kadının kombin daha iyiymiş asıl kadından.
çıkarıp gösterelim diyerek çıkarıp gösteriyorlar. Ve içinden kötü kadın çıkan
Bu kötü ruhlar biliyor abi, anlıyor modadan ya.
kadın da daha çok basur olmuş bir martı üstünden geçmiş gibi dursa da aslında bu adamı bıçaklıyor. Ve daha sonra da kötü kadın tekrar kılıfına takılan telefon gibi tekrar içine giriyor.
Nasıl gidiyor nasıl? İşte böyle yapınca böyle, işte böyle, böyle.
Abi biz gösterdik bunu. Gösterdik. Efe Show özel seride, özel dosyada nasıl içinden ruh çıkartıp nasıl içine geri ruh çıkacağını, gireceğini pardon, gösterdik bunların hepsini.
<laughs> Neyse işte bundan sonra 3. bıçak darbesi için vantilatör, bakışma, vantilatör bakışma derken tam 19 dakika geçiyor ve erkeğimiz 3. darbeyi alacağı anda elinde bir tepsi Hint kınasıyla başka bir kız geliyor. Ve bu Hint kınasıyla kötü kadını dövmeye başlıyor. En sonunda kına manyağı olan kadın da yere yığıldığında zannediyorsunuz ki korkudan altına kaçırdı. Ama meğerse o idrar
Ananı sikim, kutsal damacana lan bu. Kutsal damacana şeyi bu. Evet. Kutsal damacana. Lucifer, Lucifer, Lucifer. Pardon, biz karanlıklar lordu. <laughs>
sandığımızda içine giren sarı elbiseli kadınmış. Yemin ediyorum şeytan şeytan olalı böyle egzorsist görmedi. 3 numara. Şimdi bahsedeceğim dizi de
Abi ne oldu, abi ne oldu?
az öncekinin yaklaşık 2 sene sonrası. Bu sefer de evdeki gelinlerden biri uzaktan kumandalı bir arabanın ucuna zehirli bir iğne koyuyor. Kötü gelin de evin hanım ağası görmeden koridordan gidip evin diğer gelininin parmağına batırıyor. Daha doğrusu parmak iğneye batıyor. Böylelikle kötü
Parmak iğneye batıyor bu arada net bir şekilde. Zorla sokmuş ayağını oraya.
gelin de evin hanım ağası görmeden koridordan gidip evin diğer
Tolunay bizleri 1905 kişiyle raidlemiş. Çok teşekkür ederim Tolunay. Hoş geldin. Tolu'dan gelenler de hoş geldiniz arkadaşlar. Çok teşekkürler. Galatasaray aynen 1905 falan. <laughs> Yakalıyorsunuz ha.
Ay, ha, ha.
He.
gelininin parmağına batırıyor. Daha doğrusu parmak iğneye batıyor. Böylelikle
VIP'ini de verelim.
Fatih Gökten ha ya aynen.
He.
kötü gelin bayılan gelinin elindeki geleceği gösteren kutunun içinde hanım ağanın şalına boynunu doladığını ve öldüğünü görüyor.
Nerede görüyor onu?
Hanım ağanın şalına bayılan gelinin elindeki geleceği gösteren kutunun içinde hanım ağanın şalına boynunu doladığını ve öldüğünü görüyor.
Ananın ama bu dizi neymiş ya? Dizinin içinde yemin ediyorum Netflix'teki total teknolojiden daha fazla teknoloji var. Bilim kurgular hariç.
Bir dakika ama yine gülmeyin. Zaten az sonra daha çok güleceksiniz. Çünkü gördüğü şey gerçek oluyor. Nasıl mı? Şöyle.
Bir kere daha vur ya, içim soğumadı. <laughs> Ya ananın amı, bu ne lan? <laughs> Oğlum bu dizide niye herkes kendi kendini öldürüyor? Bir tanesi arabanın önündeki yine ayağını kendisi sokuyor, biri tüle doluyor. Şöyle ölsem var ya gram üzülmem ya. Kendimi böyle tüle dolayıp boğulup ölsem harbi üzülmem. Derim ki ben bir geri zekalıyım ve ölmeyi hak ettim derim.
Ama ses videodan geliyormuş.
Ve işte
Ablalar daha 5 dakika izleyecek bu arada. Öyle ha gidin kurtarın ölmesin falan. Çok akıllısınız siz. Ama burası Hindistan abi.
bakın bu zorlu durumdan kızı nasıl kurtarıyorlar.
He.
Ortamdaki total IQ seviyesi 3. Eksiye çekenler de var. 3'ten fazla insan var diye düşünmeyin.
Yoksa sizi de bu boyna sarmalı sahne 3 numaraysa acaba 1 numara nasıl merakı mı sardı? Ama tabii ki önce 2
2 numaraya geçerken Lemurit 5 kişi abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Hayırlı olsun hepinize. Lemurit çok teşekkürler. Lemuruit. Çok teşekkürler. Bu arada Ece de Tolu'ya bir abonelik hediye etmiş. Tolu hoş geldin aramıza. Ece çok teşekkür ederim giftin için. Diğer gift atanlar da Estoy, yine Ece, Starboy 16 ve Zedoy Kalay. Çok teşekkür ederim giftleriniz için. Bir tanesiniz. Gift'i alan arkadaşlar da hayırlı olsun. Hoş geldiler aramıza.
numara. 2 numarada da tam
Ben yine Ece dedim değil mi ya?
Olsun ya.
Halbuki isim de almıştım yani. <coughs> Memo sen bundan sonra Ece olsan olur mu? Bozuntuya vermeyelim. Ha?
ile dakikalarca konuşarak vedalaşan biri var.
Sivilce
<laughs>
Ve
patlamış lan anında.
Ananı sikeyim. Alnından vurulmuş ve muhabbet mi ediyor?
sevdiceğiyle dakikalarca konuşarak vedalaşan biri var.
<laughs> Oğlum o kan değil lan, ketçap.
Ve beklenen an. 1 numara. Bence bu listede birçok sahne 1 numarada olmayı hak ediyordu ama ben bunu uygun gördüm. Bence siz de göreceksiniz. Çünkü bu sahnede de esas kızımızın gözüne bir şey kaçmış. Tam gözünü ovuşturarak giderken birden önüne açık bir bavul çıkmasın mı? Kızın da ayağa takılıp kafayı çarpmasın.
Ya lütfen bavula giriyor, bavul kapanıyor ve bavulun içinde boğularak ölüyor deme ya. Lütfen ya.
Bavulun içine düşüp oyun hamuru gibi şeklini almasın mı?
Lütfen lütfen.
Bavulun kapağı da durur mu?
Az siktir.
Tabii üstüne kapanıyor ve evin uşağı da bavulun fermuarını kapatıp bir havuzun kenarına koyuyor.
O da bavul da havuza düşüyor. Kadın da havuzun içinde az siktir ya.
O siktir.
Niye diye sormayın çünkü tahmin ettiğiniz dahası var. Esas olan da sevdiceğini malikanede ararken bavulun yanından geçiyor ve bu bavulun burada ne işi var diyerek havuza atıyor.
Ya neden amına koyayım ya? Bavul, mesela havuzun yanından geçerken bavul görüp bu bavulun burada ne işi var diye sinirlenip neden bavulu havuza atarsın ki?
Bavulun yanından geçiyor ve bu bavulun burada ne işi var diyerek havuza atıyor. İyi de sebep. Şimdiye kadar gördüğünüz 9 sahneden sonra sebep diye soruyor olamazsınız.
Biz de öyle bir sinirden abi, sinirden.
Haklı.
Ama neyse ki bu yakışıklı Hint yiğidi çok akıllı. Adam gördüğü bir fareden kızın suya attığı bavulda olabileceğini düşünüp havuza atlayarak kızı kurtarıyor.
Atlayışa bak.
Beykozlu. <laughs>
Bavulda olabileceğini düşünüp havuza atlayarak kızı kurtarıyor. Birkaç saniye şöyle sessizce bekleyebilir miyiz? Oh. Peki ne anladık şu ana kadarki sahnelerden? Bir Hint yakışıklısını yakışıklı yapan tek şeyin saçları olduğunu. Ha yok tamam yani o da var da beterin beteri olduğunu. Ama bir yandan da yurdumun bazı taktikleri nereden aldığını, yerli
Ya Murat abi şimdi.
dizilerimizde özellikle bazılarının arıtılmış Hint dizisi olduğunu, para kazanmak için insanın neler yapabileceğini.
Peki en sonunda yine şey diyecek mi Murat abi? Ama yine de
Ama her şeyden önce bu ilk konu hazırlayabilmek için sanki bizimkiler yetmiyormuş gibi çok fazla Hint dizisine maruz kaldığımı unutmayın. O yüzden Mertcan Elkoç subscribe kanalına bule.
<laughs> boşluğuma geldi, beklemiyordum.
İyiydi, iyiydi.
<laughs> Lemuruid 5 kişiye daha abonelik hediye etti. Çok teşekkürler. Çok sağ ol abi. Hype'ı da 4'e attı ha.
Sende de tren eksilmiyor ha.